G X Arda'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yine çok çılgın, manyak, bir o kadar da eğlenceli bir cennet cehennem oyununun ikincisiyle sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar cennet cehennem oyununun ikincisini çekiyoruz. Daha fazla bu tarz video için YouTube'un en ama en ama en yavaş büyüyen kanalına destek olabilirsiniz. Like atın ve abone olun diyelim. O zaman hadi hemen oyunumuza başlıyorum. Ruhları ve bedenleri eşleştir diyor. Batman abimizi şöyle bir eşleştiriyoruz. Evet, güzel. Ve Örümcek Adamı Spider-Man'i de eşleştirdiğimize göre bu bölümümüzü de güzel bir şekilde tamamlıyoruz. Like atın, abone olun arkadaşlar. Bu serinin devamı için beş like atmayı unutmayınız. Evet, yargılamak için dokun. Şöyle bir bakalım. Aldığı kitapları asla iade etmez. Hayda bak. Bak terbiyesize bak. Oğlum sen akıllanmıyor musun lan? Eksi beşini yapıştırırım. Yalnızken gaz çıkarır. Yani bu normal bir şey. Yalnızken osurması çok da sıkıntılı bir şey olmamalı. Bunu şöyle bir verelim abi. Yani yalnızken de sonuçta yapılmaması gerek. Evi kokutur falan bu terbiyesiz arkadaşımız. Çin lokantasında çubuk yerine çatal kullanılır. Abi bundan bize ne? Yani neyi istiyorsa onu kullansın. Bunu da bir iki ve bir verelim abi. Çok sinir bozucu bir şey. Bu baba bunu fake'ler. Hop fake attım abi. Güzel bir fake'ti. Güzel bir fake'ti diyelim. Evet. Bölüm on üç tamamladık. Hemen yeni bir bölüme geçiyoruz. Ana bu YouTuber geldi arkadaşlar. Bu Logan Paul geldi. Evet bakalım. Komik videolar yaparak insanları eğlendirir. Tabii ana bunları bunları biz de yapıyoruz arkadaşlar. Biz de komik video yaparak insanları eğlendiriyoruz. Yani bu onu hak eder. Çünkü biz de böyle yapıyoruz. Kötü rap müzik videoları yapar. Abi kötü rap, kötü müzik, kötü abi. Sen iki al. Vloglarından birinde uygunsuz görüntüler paylaştı. Evet. Yani paylaşmasan daha iyi olurdu. beş verdik. Yani ben bunu cennete mi yollasak cehenneme mi? Evet, cennete git abi ya. Çok da bir şey yapmamış. Evet, güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bakalım karşımıza bu sefer hangi çılgın biri gelecek. Lan ünlü geliyor abi, ünlü geliyor. Evet, tanımadığımız bir ünlü. Evet arkadaşlar, bu Bella Poarch'muş. Bu Bella Poarch'u da reklamımızı izledik ve bunu bir yargılayalım aga. Donut yalamayı sever. Yani çok da bu sıkıntılı bir şey değil. Bu gelirlerin çoğunu AIDS, A I D S araştırmalarına bağışlar. Abi güzel ya bak, adam adam güzel hareket, tam onluk hareket bu. yüzde yüz vegandır. Yani vegan olması kimseyi ilgilendirmez. Onun için şöyle bir bir verelim şuna da abi. Çünkü bizi ilgilendirmez. Tam cennetlik adammış. Fake de atabiliriz ama neyse, cennete bunu bir yollayalım abi. Gitsin bu. Evet güzel. Oğlum bunu açsak şimdi para gidecek. Bir tane açalım abi. Logan Paul'e geldi. Neyse sıkıntı değil abi. Güzel güzel. Evet bakalım sıradaki ünlü ya da normal kişi kim?
Aa, yalan makinesi bu da. Ben Duke Armstrong bir firmanın kurucusu ve C E O'suyum. Yalan. Tamam, işsizim. <laughs> Bir kadının çantasını çalan genç bir adam gördüm. Gerçek abi, bu gerçek. Hemen müdahale ettim, hırsızı yakaladım. Bak yalancıya bak abi, tam bir yalancı. Tamam, biraz beklemiş olabilirim. Hırsızla cesurca dövüştüm. Abi tam bir yalancı. Evet korktum. Yaşlı. Neyse abi geç. Polis gelinceye kadar hırsızı tuttum. Yani gerçek diyelim hadi. Çanta yaşlı kadına geri dönmüş ve hiçbir şeye dokunmadım bak. Sen eğer o çantayı bulmuşsan kesin içinden bir şeyler uçurmuşsundur kardeşim. Bak. Güvenlik hizmeti olarak yirmi T L almış. Abi sen cennet falan hak etmiyorsun kardeşim. Sen tam cehennemlik adamsın. Bir de para çalmış bak, terbiyesize bak, görüyor musun? Evet bakalım sıradaki kim geliyor? Evet bir değişik kadın geldi. İç çamaşır, iç çamaşırlarını internette satar bak. Bak terbiyesize bak. Al lan beş al. Finansal kölelerini hep aşağılar. Lan sen bir de köle bir şey yapıyorsun abi. Al onu al, al köleci. İçerik üretmek için kuryeyi çıplak karşıladı. Abi al on gitsin güle güle. Tam tam abi ve var ya böyle tam bir cehennemlik kadın. Evet bakalım. Bu arada abone olarak ve like atarak destek olabilirsiniz. Bir dahaki gelecektir. Evet bir hırsız geldi. Her zaman spoiler verir. Abi spoiler vermek kötü bir şey. üç hak ediyorsun. Her gün diyete başlar. Yani diyete başlayıp bırakıyorsa bu bir abi. Bir zararı yok. Bar tuvaletlerinin arkadaşları numarası yazar. Bak terbiyesize bak. Tam onluk. Hop bir fake atalım mı? Haydi al lan git. Geber. Evet. Bunu da almak hiç istemiyorum. Bu yeni melek falan diyor ama bunlar gereksiz arkadaşlar. Evet. Bu arada evet. Birini yak birini kurtar. Bunun adı neydi abi? Bilgi miydi? Her neyse bilmiyorum ama bunu kurtarasım geldi abi. Bu nedense bana güzel geldi. Bunu kurtarasım geldi. Lan abi doktoru kurtarasım geldi ya bu. Evet şimdi bak bu kötü adam, bunu biliyoruz. Sen bu çocuğu kurtar. Onu da at. Evet geçtik abi. on dokuzuncu bölümümüzü de tamamlamış bulunmaktayız. Ve ünlü geliyor abi. Ünlü geliyor bakalım. Evet kim geldi? Ana Naruto geldi arkadaşlar. Naruto'yu yargılasak mı? Evet şimdi düşündüm ama. Naruto'yu da bir yargılayalım. Evet Naruto'yu da bir yargılayalım abi. Reklamımızı da izledik. Şöyle bir. Dövüşte yasaklı teknikler kullanılır. Bak terbiyesize bak. Sen insanlara ya haksızlık yapıyorsun. Al sen beşi hak ettin. Yeni dövüş teknikleri geliştirmek için insanları gözetler. Bak terbiyesize bak, yine gözetliyor. Asla vazgeçmiş. Bak vazgeçmemek güzel bir şeymiş. Onu hak ettin. Seni de Naruto'cum, seni de ne yapıyorum kardeşim benim? Şöyle bir cennete yolluyorum. Naruto'yu da cennete yollamış bulunmaktayız. Bakalım şimdi ne olacak? Geç abi.
Evet G X ailesi, bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten ben çok ama çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video için, bunun üçüncü bölümü için YouTube'un en ama en ama en yama en yavaş büyüyen kanalına destek olabilirsiniz abone olarak ve like atarak. Yeni bir videoda görüşmek üzere.